Alo, kız Emine ne yapıyorsun kız? Memine süs. Hele bak bir şey diyeceğim. Şu senin geçen düğün ettiğin yer vardı ya. Beni şarı şarı sular akıyordu kız. Nereye doğru? Ha şey, ha şelale ha ha. La gelsene lan nalet ne dikiliyorsun gelsene geldik işte gel.
Vallahi kış günü götürdün beni buraya ya.
Bak oğlum bak burada yemek memek yiyorlar. Şeref. Burası burada kırdığını yapıyorlar. Beni buralara yazın masa sandalye koyarlar.
Ha.
Burada beni oynayan işte oynayan.
Evet. Ne var ne var ne var buralarda bir bak hiç. Sadece şeklimiz var, şemalimiz var. Düğün salonumuzda şelalemiz var işte. Başka bir şey değil ya.
Amani bu ne la? Çekyata bak yemin ediyorum çekyat koymuşlar buraya. Hele gideyim bir oturayım.
Amanın uyuya koymuşlar, alete bak.
Ne oluyor la? Yaktılar mı kınayı? Kınayı getir anne. Kimse yok. Ben karışmayayım. Beni alacaksam karı olarak ben bu düğünü burada yapacağım. Kınayı da burada yapacağım. Nişanı da burada yapacağım.
La bizim düğüne gelen adamlar alır mı buraya?
Lan ne almasın kocaman yer ya.
De. La oğlum bizim düğüne de bin kişi geliyor ya.
Yo beş bin kişi geliyor. Allah Allah. Bura alıyormuş üç yüz kişi, üç yüz kişi de aşağısı alıyormuş. Allah, sizin sülale aşağıya geliyor, orada duruyor.
İyi. Ha bizim sülale aşağıda duruyor orada.
Ha. Düğünden sonra da çıkarlar buraya, ne yapacaklarsa yapsınlar.
Ha.
Meymenetsiz.
Bak ya Allah Allah vallahi.
Ha. Git karıya ayırt orayı da yer olmaz diye yazın.
Ya yazın geri tutarız ya Allah.
Ya yazın nereye tutuyan karı yer yok diye ya. Git tut ve para isteyese veya bir şeyler.
Para mara götürmedim ben yanımda.
Allah Allah.
Allah Allah.
Bu efendi acık veririz.
İyi var o zaman git konuşalım bir bakalım hadi.
Konuş karıyla güzelce konuş. Olur de veririz parasını.
İyi gayrı kalk bir konuşalım işte git bir kalk da amanın.
Allah Allah. Meymenetsizlik yapma. Lanet herif.
Çattık vallahi belayı ya. Ya vallahi ne zormuş bu işte ya. Hadi gel gayrı.
Git be, gelmeyen ben.
La gelme Allah'ım ya Rabbi ya. Allah ya Rabbi de biliyorlar ya. La, la gel gayrı gel tutacağım gayrı gel hadi gel somurtma.
Tutacaksın değil mi? Vallahi ben çok sevdim burayı.
Tutacağız ya Allah Allah.
Hele şelaleye bak ne güzel akıyor la. Millete forsumuz olsun. Forsumuz la. La ben senin için işte ya. Nalet adam.
Ya borçlu bassın ya Allah.
Senin akrabaların gelecek. Şu yemekli de yemekli.
E, yemek var.
Yemekli.
Yemek işini nasıl yaparız ya?
Birlik Et'le aynı firma olduğumuz için etin en tazesi, en lezzetlisi burada yapıldığını herkes bilir. Yemek konusunda her türlü hizmeti veriyoruz zaten.
Şimdi bu tarih olan ne kaç tutan tarih?
Ta dokuz dokuz do o yok hayır.
Ya on dokuz sıfır dokuz olsun.
dokuz dokuz iki bin on dokuz dokuz iki bin on dokuz diyen sana.
on dokuz sıfır dokuz olsun ya. Tamam dokuz dokuz iki bin on dokuz diyor.
Tamam, o tarihler bizim için şu an uygun. Ee, belli bir miktar kapora alıyoruz ve rezervasyonunuzu yapıyoruz Şaziye Hanım.
Ne diyor?
<laughs>
Parayı diyor ve diyor. Ha.
Sor birkaç para vereceği, çok pazarlık yap.
Ya pazarlık yaparız ya. Sen parayı bir çıkar. Anam niman çoğumuş vallahi bak ya.
Alo. Kız naletimle benim benim Şaziye. Kız tuttuk kız tuttuk hem de yemekli tuttuk seninki yemeksizdi. <laughs> Ha ha yemekli. Sen çeyreği hazırlaya koy. Ha para biriktire koy şimdiden. Ha hadi bakalım görüşürüz. Ha yemekli yemekli ha yersin. Bokun bulu da.